Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Gülseren günaydın hayatım.
Günaydın herkese.
Evet, bugün aracımızla geldik. Teknemize yerleştik. Bütün hazırlıklar tamam. Ee, çok güzel bir koy var. Oraya gidiyoruz. Harika bir gün geçireceğiz. Eğer hava güzel olursa e, bugün orada kalmayı düşünüyoruz.
Kalacağız.
Ama tabii rüzgarın etkisi çok önemli bizim için. E, gece rahatsız olabiliyoruz. Eğer e, rüzgar kesilirse, öğlen kesilecek gibi görünüyor. Kesilirse bugün büyük bir ihtimalle orada kalacağız. Evet, teknemize yavaş yavaş geçiyoruz. Buyurun Gülseren Hanım.
Geçiyorum.
Hı hı. Evet, bütün hazırlıklar tamam. Yerleştirdik teknemizi. Evet, bu arada balık tutarak gitmeyi düşünüyoruz. İnşallah e, umduğumuzu buluruz. E, balık için de hazırlıklar tamam.
Akşam yemeğimiz.
Akşam yemeğini çıkartmak için biraz uğraşacağız. bir iki saat e, balık yaparak geçmeye çalışacağız. Gideceğimiz yer e, yaklaşık e, hiç durmadan gidersek yarım saat kırk dakika gibi sürüyor. E, ama biz balık tutacağımız için biraz oyalanarak gideceğiz. Ortalama iki üç saati bulacak büyük bir ihtimalle. Tekrardan görüşmek üzere.
Kaptan, hareket ediyor muyuz?
Evet, artık başlıyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamam.
Haydi bakalım. Haydi hayırlı yolculuklar.
Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Hadi bakalım, rastgele.
Rastgele. İşlem tamam.
Tamam, kalkıyoruz.
Arkadaşlar balığımızı aldık. Dediğimiz gibi turna balık. Evet. Evet arkadaşlar. Süper arkadaşlar. Bundan bir tane daha tuttuğumuz zaman bizim için yeterli olacak. Fazlasına hiç gerek yok. Çünkü her gün denizdeyiz, her gün balık. Evet arkadaşlar, koyumuza geldik. Çapayı attık. Şimdi arkayı bağlayacağım. Evet, şu anda kimseler görünmüyor. Çok güzel, harika. Evet hayatım, koyumuza tekrar geldik.
Evet geldik, çok güzel. Her zaman aynen yüzüm düştü.
Acıktın galiba gene. Evet.
Hadi bir an önce bağlı kahvaltıyı.
Kahvaltı olmazsa olmaz. Bağlayıp hemen kahvaltıya başlıyoruz. Evet hayatım, ben şunu bağlayıp geliyorum hemen.
Hadi bakalım.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Güle güle.
Evet arkadaşlar, kıçı kara da yaptık. İpimizi bağladık. Ve Ali Kaptan şu anda geldi. O da bizim teknenin yanına bağlanacak. Bu gece burada beraberiz. Ali Kaptan hoş geldin.
Kaptan duymuyor.
Ali Kaptan gerçekten iyi bir kaptandır. Bakın şimdi nasıl yanaşacak. Yeşim hoş geldin.
Cemal, paralar yüzüyor Cemal. <laughs> Aynen ya.
Evet, paraları bu sefer düşürmedim. Evet arkadaşlar, geçen geldiğimizde cebimde paralar vardı.
Nerede yedin paraları söyle. Keşke onunla gelseydin ya, giriş yapsaydın.
Denizin her tarafı para doluydu. Yarım saat para topladık. Ali Kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, Ali Kaptan'ı görüyorsunuz.
Bir eşya var.
Milimi milimine yanaşır şu anda.
Full. Bizim ya, bizim de ya. Nayloncu gibi geldik ya.
Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı zamanı. Evet Ali Kaptan, sucuklar hazır mı?
Hazır hazır.
Sen nerede doğradın öyle sucukları ya?
Balkonda.
Helal olsun sana. Evet. Balkonda sucukları doğradı. Seren Hanım, afiyet olsun.
Efendim canım. Nasıl sıcaktır değil mi? Ya.
Evet. Yan, yan tekneden çok güzel kokular geldi arkadaşlar.
Bağlar.
Ben yan tekneye gidiyorum. Oo Ali Kaptan. Ne yapıyorsun sen ya?
Sucuklu yumurta inşallah.
Aman tanrım. Aman tanrım. Of of of. Gülseren nasıl su?
Şahane. Çok güzel. Tetiği yaptık sonunda.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, akşam yemeği için hazırlıklar başladı. Mangalımızı yaktık. Evet arkadaşlar, Ali Kaptan'la beraber tuttuğumuz balıklar. Bugünkü nasibimiz bunlar bizim. Şöyle soslayalım, zeytinyağını yapalım. Evet Ali Kaptan, nasıl böyle?
Allah da işte ne diyeyim, sabah denizdeydi.
Değil mi? Sabah denizdeydi bunlar. Akşam yemeği için bize nasip oldu durum. Değil mi?
Afiyet olsun.
Oh. Allah Ali Kaptan. Evet, akşam yemeğindeyiz. Her taraf karanlık artık. Kimseler kalmadı. Yalnızız.
Mangalı da göster.
Evet.
Mangalımız.
Gülseren Hanım, Yeşim Hanım, nasıl gidiyor?
Vallahi çok keyifli.
Şarap nasıl şarap?
Şahane. Her şey çok güzel. Her şey çok güzel.
Harika. Evet Ali Kaptan. Oo, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet.
Evet arkadaşlar. Saat on iki oldu. Artık yatma zamanı geldi. Normalde içeride kameramız var. İki kişi rahat yatabiliyoruz. Ama biz havadar oluyor diye böyle bir sistem yaptık bu sene. Ee, şimdi yapacağım. Göreceksiniz. İki kişi burada rahat yatmak için
Evet.
böyle bir sistem yaptık.
Hı.
Evet.
Yatağımız hazır.
Evet. Böylece yatağımız hazır. Evet. Yarın sabah görüşmek üzere. İyi geceler.
Günaydın. Dün gece böyle o güzel küçük cennette harika bir akşam geçirdik. Uyandık, yüzümüzü yıkadık, denizde yıkadık. Çok keyifli. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Yeşim komşum uyanmadın mı daha? Yeşim komşum.
Evet, herkese tekrar günaydın. Evet Ali Kaptan. Dün yola çıktık. Gelirken balığımızı tuttuk. Akşam temizledim güzelce onları.
Ayıkladık, pişirdik.
Yedik. Rakımızı içtik.
Evet, çok güzeldi.
Tatilimizi yaptık. Harika bir gündü. Sabah kalktık. Yüzümüzü denizde yıkadık.
Evet.
Müthiş bir gün geçirdik. Şimdi kahvaltımızı yapıyoruz.
Hava bozmasa gitmezdik.
Evet.
Aynen. Hava bozmasa gitmezdik.
on iki gibi bozacak hava.
Kesinlikle evet gitmek istemiyoruz ama on ikiden sonra hava bozduğu için mecburen dönmek zorundayız.
Üzülerek.
İnşallah bir dahaki tatilde görüşmek üzere. Hoşça kalın.